Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Minecraft Yogbox'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız arkadaşlar en son bu kuleleri falan fethetmiştik. Başka açlık sorunumuz var, yemeğimiz yok cidden ve yalnız şey. Akşam oluyor harbiden. Akşam oluyor, biz ne yapacağız? Canımız da az zaten. Levelimiz bari gitmesin. Şuna level bassam mı sizce? Kalbimiz artacak birazdan. Şu bir öl. Heh, level basayım ben şu kılıca bir. 9 level olmamız lazımmış. O zaman tamam. 1,5 kalpli geziyoruz vallahi billahi ya. Ha, şunların evine mi? Aa, dur lan, yatağımız vardı ya bizim. Yatağımız vardı bizim, unuttum. Bu arkadaşlar şundan ne işe yaradığını da buldum. Şu var ya bakın. Hani bununla ağaçları, ağaç evleri böyle kırdığımız zaman hepsini kırıyordu ya. Bu da taşlar için öyleymiş. Şimdi uyuyalım kalkalım, onu göstereceğim size. Bakın mesela taş bir yer, şurada bir yerde vardı, neredeydi? Mesela şunu yapsak gelir mi acaba? Heh, böyle yapıyor işte arkadaşlar. Böyle etrafını patlatıyor. Komple almıyormuş demek ki. Clipper, Clipper. Anam. Abi ortaya aldılar ya. Neyse yakında Allah'tan uyuduyduk. Sen miydin ha beni onun yanına atan? Neredesin? Ha? Artiste bak la hele. Sen ne arıyorsun burada? Gelsin explore, explore ha. Şuna bir level daha. Oh. Tam kılıcımız. Bakın arkadaşlar şöyle. Hop güm. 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 Böyle işte 10 numara bence. Gayet güzel yani. Hem de bize taş falan da lazım olacak. O yüzden bu 10 numara. Hatta kazalım yani. Kırılana kadar kazalım. Sonuçta bize lazım olacak. Şöyle kömürleri kırınca da veriyor. Yanımda odun yok yalnız. Parlaklık nasıl? İyice açayım ama yine de gözükmüyor yani. Oh vallahi billahi 10 numara. Taş ihtiyacını resmen karşıladı yani bu alet. Tamam ya, fazla abartmayalım. Yani şöyle köyümüzü, evimizi falan kurduktan sonra daha fazla depolarız.
Kalbimizi de yükselttik biraz. Gayet iyiyiz ya. 10 numara yani. Köyümüzde ama ağacımız yok ya. En çok lazım olan birinci şey yani odunumuz yok. Bu bölüm bir gezelim olmadı, etrafı keşfedelim. Ama yok yani bir şey ya. Biz ada gibi bir yerde doğmuşuz. Hiç büyük bir yer değil. Keşke başka bir yerde doğsaydık. Orada şey var. Köylüler var. O köylüler de ağaç yetiştiriyor. O ağaçlara konacağız. <laughs> Oo. Oğlum çok iyi ya. Çekilin lan. Acaba bu kadar mı odun yetiştirdiniz lan? Ne diyor? Ne diyorsun oğlum? Bir şey yetiştirdiyseniz alırım. Aklınızı da alırım. Adam olun, elma da vermiyorlar zaten bana. O nasıl elmaysa bozuk elma. Hadi bakayım bir şey bulmuş olun. Adında o kadar ağaç kesiyorlar ya. Aha. Aa, nasıl alacağız şimdi biz bunu? Alamıyorum şimdi ben bunları. Vallahi hepiniz deşer alırım ha. Çekil git la. Hala alamıyorum. Yemeğim de yok. Şunu yiyeceğim mecbur. Şimdi bunlar diğer arkadaşlara da büyük ihtimal saldıracak çünkü bana ya. Odun için savaşıyoruz. Heh, gel. Lan sen nereden çıktın? Öl lan. Oh, adam üzerinden de odun çıktı. Hatta şunları da alayım. Oh oh. Hiç yoktan iyidir ya, ne yapalım yani. Ağacımız yok. Kusura bakmayın siz de yani. Yapacak bir şey yok yani köylüler. Ağaç yok kardeş. Alabiliyor mu? Heh, daha alayım bir zahmet. O iki adam öldükten sonra almaya izin verdi. Şimdi burada başka köyler de var. Onları da bir karıştıralım. Onları da bir keselim olmadı. Şu ileride de bir yer var. Şuradan doğru gideceğiz bakalım. Bunlara bakayım sonra şöyle gidelim.
O burada da maden gibi bir yer var. Da maden var yani. Maden gibi bir yer değil. Şu kömürleri alayım. Kömüre de ihtiyacımız olacak. Hani, oh. Vallahi bu 10 numaraymış ya. Çok güzel. Oh oh oh. Gelsin kömürler. Kömür zenginliği yaşasın. Siz ne yetiştiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kum mu var size de? Lan velet seni tek başına bırakıyorlar bak buralarda ya. Olur mu? Oğlum çocuğunu öldürdüm lan. Uyuyorsun lan. Allah Allah. Neyse alalım şunu da. Ana alamıyorum. Ha, şunu aç şunu. Demek ki daha öldürülecek kişiler var. Neredesiniz? Sen misin lan? Allah'ım ya. Junior seni. Yo. Daha o zaman şu köyle bu köy bağlantılı olabilir. Cici. Oo burada bir kule daha var. Ya abi yine karnım acıktı ya. Of. Kız ne yapıyorsun? Ay anam kastı bir anda. Bir yerden ses geliyor ama. O ses nereden geliyor? Aa burada da var. Şöyle yapayım hepsi gelsin. Hop gelin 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 gelin. Burada bunlar olmuş. Daha kesmiyorlar. Hiç bakmıyorlar köylerine ya. Vallahi ayıp. Topla. Çoğunu toplayamamışız zaten. Şimdi şurada bir kule var. Burada bir kule var. İyi ya bu kuleler bol. Tabi bize yemek lazım. Vallahi billahi yemek lazım ya. Ve yemek. <laughs> Ya pişirsek şunu aslında. Hemen şöyle yapalım. Vallahi acız acız. Ne yapalım? Hemen şuraya şunu koyacağım. Hop. Lan bu da eski sürümde olduğu için bu Yogbox. Şey de yapamıyoruz. Çoğu şeyi yapamıyoruz da.
Tamam sen ola kal, ben başka balıklar daha arayayım. Ölmek isteyen balık. Ölmek isteyen balık. Öl öl. Lan! Oğlum sen nasıl bir balıksın? Saldırdı balık ya. Pirana çıktı adam. Gel buraya. Balık öl. Balık öl. Öl balık. Balıklara ölüm. Karnımı doyurun lan. Şunları. Onlar biraz tehlikeli gibi. Üf, koşamıyorum ya. Al bakayım, dur lan. Heh, onu yiyeceğiz. Bu neymiş? Nereye gitti lan? Şu ne? Bu ne? Ana bu mu? Bu nedir la böyle? Aa gitti. Vallahi gitti. Bir yer ben gidiyorum ya. Şunlara bakmadık. Şunlara bakalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler, neredesiniz? Benden de fakir adamlar ya. Hiçbir şeyleri yok. Ezikler. O ses nereden geliyor lan? Vallahi yemek. Yemek. Ah, bunlar şey mi? Ölün lan. Nasıl gireceğim içeri? Oh ölün. Ölün geberin ha. Lan ne kesiyorsun? Ben keseceğim onları. Şimdi bunları kestiklerine göre kesin şey var. Bekleyin hemen şunu şöyle koyayım. Ne bakıyorsunuz? Oha. Ana bir daha doğdular. Güzel. Yemek kaynağımızı bulduk. Çok güzel. İşte budur be. Yemek kaynağımızı bulduk. Köyde doğup doğup duruyorlar. Burada hayvan gibi yemek yapacağız. Yemek sorunu artık yok. Oo, oğlum süper oldu be. Oh.
Bakın yeniden doğuyorlar. Sınırsız yemek kaynağı bulduk resmen. Aa, müthiş bir şey ya. Ne oluyor lan? Anam şunun bir tanesini yiyeyim. Ne de olsa bol yani. <laughs> Ah bir de kendileri ölse ne güzel olur. Uğraştırmayın beni, ölün gidin ya. Şşş, nereye gidiyorsunuz lan? Hepiniz benim yemeğim olacaksınız oğlum, nereye gidiyorsunuz? Siz kimsiniz lan, nereye gidiyorsunuz oğlum? Bak bak nereye gidiyorsun? Lan gel buraya. Ölün gidin, adam akıllı durun ha. Çok iyi oldu ya, vallahi çok iyi oldu. Bunu bulmamız harbiden 10 numara oldu. Hem XP de kasmış oluyoruz. Çok güzel. Acı çekiyor hayvan burada ya. Acı çekmeyin yavrular. Direkt ölün ya, acı çekmeyin. Çok iyi oldu böyle bir yer bulmamız ya. Vallahi çok iyi oldu. Allah sesimizi duydu. Oh oh oh. Şimdi sen gel şunları al bakayım. Şunları bir yiyeyim ben. Beni ineklerimle baş başa bırakın. Ben ineklerimle baş başa bırakın. Oh. Lan böyle hep durmayın la. Ana yer mi kalmadı? Nasıl yer kalmaz ya? Hah, al onu. Lan böyle hep durmayın. Git geber direkt. Oh oh mis. Bol yemek. Bol yemek. Geberin lan. Daha da yeter mi acaba? <laughs> Kazım alamıyorum. Sürü yemek. Bir sürü yemek. Sınırsız yemek. Süper, 10 numara, vallahi 10 numara oldu ya bu. Çok iyi oldu burayı bulmamız.
Buraya aslında bir işaretlesek mi, ne yapsak? Ne olur ne olmaz, kayıp. Yemeğimiz falan biter. Burayı şey yapalım. Sınırsız yemek. <laughs> Son bir kez buradakileri öldürüyorum ve gidiyorum. Ölün kardeş. Hadi sen kal lan, gene iyisin. Ben sana hiç acı çektirir miyim yavrucuğum? Şu acaba sıkışıp ölenlerden... Bak dışarı. Olur mu dışarı çıkmak ya? Dışarı kaçan oldu mu acaba diyecektim ki olmuş. Burada bunu alayım. Burası neresi? Hayırdır la? Aga onları ben bir alayım. Alamıyorum lan. Ne vardı kardeş? Evet buyur. Gerizekalı. Sen de öl lan. Sen de gel. Oh vallahi çok güzel oldu ya. Yemek sıkıntısı diye bir şey kalmadı. Çok iyi oldu. Şunlar gitsin. Ya da sen gel. <laughs> Allah! Ulan nasıl korktum o, sen nereden çıktın lan? Hadi görüyor musun lan öyle? Burada ne var? Burada da var bir şeyler. Selamünaleyküm kardeşler. Sizden ne çıkacak? Sizden bunlar mı çıkacak? Güzel aga. Şimdi ölün. Ay yazık oldu tüh. Şunu alacağım. Şunu da koy hatta, bunu al. Aa burada da. Dur lan. Şimdi kurta dönüşmeden alalım onu. Buranın sahibi nerede? Allah. Ya bir de bunlar çıktı ha.
Oh. Çok güzel be. Vallahi. Hiç ağaç olmadığı halde bu köylüler sayesinde geliştik. Köylülere yazık oldu. Yapacak bir şey yok kardeş. Sen şu ağaçları toplayan sen miydin lan? Sen hayırdır ya. Şunları şöyle al yemeğimizi. Oh, ağaçlık diye bir şey yok. 10 numara. Şu andaki en büyük sorunumuzu hallettik. Şimdiki sorunumuz ağaç yani, ağaç. Kesinlikle ağaç. Eğer hiç ağaç bulamazsak oduncu yapacağız. Ekeceğiz. Kendimiz şey yapacağız. Sen hayırdır la? Artist bak hele. Gel. Gel gel. Gel lan. Hadi. Ha? Öl lan. Oha. İşte o deminki insan da buna dönüşecekti. Onu öldürmeseydik. Öldürmedi miydik lan yoksa? Öldürdük ya onu. Aga öyle hadi ya. Oha. Aga ölmüyor, elim ağrıdı. Oh. Oh. Oh yine oh yani. Sonunda. Öl. Öl. Bol yemek gibisi yok be. Tamam artık alalım şunlardan. Sen git. Şimdi sen de ha, şunu atayım, bir tane varmış. Şşt, lan sessiz olun bakayım. Şunları da alayım. Möyleyip duruyorlar öyle artistlere bak. Şimdi şöyle gidelim. Şuradan doğru. Bakalım acaba oralarda ne var, neler var. Görelim. Aa, şu büyümüş. Alayım hemen, rica edeceğim. Tamam lan. Burada hiçbir şey yok mu yani? Buranın daha yok mu ya? Niye yok?
Öl lan. Bura neymiş? Neyse, hiç karıştırmaya gerek yok. Gerek yok. Şunu da bir alacağım. Ama alamıyorum. Neden alamıyorum? Çünkü yerim yok. Mantıklı. Şunu atacağım. Ne işe yarıyor bilmiyorum zaten. Burası neymiş ya? Aha, bir yer bulduk. Olaylar mı var yoksa? Durun lan. Burada kalacağız. Aman labirent ya. Şimdi kim yapacak labirenti, boş verin. Aman aman. Kalsın kardeş, istemiyorum. Aha, gemi var orada. Orada bir gemi var. O gemi bizim gemimizdir. Oo, bir kule de burada var. Yalnız biz bir gerileşemedik hala ya. Burada da değişik bir şeyler var. Yerimiz yok ki ama bizim. Yalnız bizim chest'imiz de uzakta kaldı. Chest'te önemli şeyler var mıydı? Hayırdır la? Ben geldim oğlum. Bir şey yok mu burada yani? Hay Allah'ım ya. Abo, bununla bir koysam o gemi parçalanır mı ki? Ama ben şimdi buraya birazdan geleceğim. Bekleyin hemen. Şöyle şu craft'tan hop. Doldur bunları. Şöyle alayım. Hop. Gidin lan. Git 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 git. Hop git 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 git. Şimdi burada neler alacağım yanıma? Sen gel. Sen gel. Sen gel. Gidecekler. Gitsin. Burada başka ne alabilirim yanıma? Bir blok alayım ya, ne olur ne olmaz. Hatta yok, böyle dursun. Bunlarda da size gidin lan. Evet arkadaşlar, 3. bölümü de burada bitirelim. 4. bölümde görüşmek üzere. Yalnız bir orada şey yapacağım hemen. O eski chest'tekileri, eşyaları alıp buraya getireceğim. Ondan sonra 4. bölüme de başlayacağım. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.